Şimdi karşıda Sona var, Ashe var, Amumu var, Kai'Sa var, Tristana var. Kai'Sa, Tristana, Ashe. Bizde de Ashe, Miss Fortune ve sen Jhin. 3 ADC vs 3 ADC.
Aynen öyle.
Ama bizde orman yok işte.
Bu VP görüşmelerimizde orası doğru.
Adamlarda Amumu var. Ne diyordun kanka sen, WhatsApp bir şey diyordun.
VP görüşmelerinde sen şey dedin ya, sesin kesiliyor falan.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Ha.
Wild Rift'e hoş geldin.
O zaman da bu şu anki kullandığım kulaklık konuşuyordum.
Ha.
Her adım yeni bir yolculuk.
O zaman herhalde kanka o şeydendir ya. Senin şu anda kullandığın kulaklık muhtemelen dış mekan sesini çok alıyordur.
Minyonlar harekete geçti.
Olabilir.
Dayı Allah aşkına 4 tane 4 kişi mi gideceğiz Allah aşkına ya? Bu ne ya?
Geri çekil.
Huzur ve sükunet için.
Sana can verenin belasını şey yapayım ben, tamam mı? MF. Eş sana da vermeyeceğim canma.
Yıldızların gücüyle. Her nefes değerli.
Geri çekil.
Hayat boyu.
İyi, Miss Fortune'u gönderdik.
Hayatlarını kurtar.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Süper.
Ne ara ya?
Süper. Bu oyun win ya.
Zarafetle. Bu kadar
Alikan geri kal.
Takımından biri katledildi.
Hayat boyu. Her nefes değerli.
Ne yapayım ya? Eşe de vereceğim can. Şimdi o ölürse karşı takım feedlenecek anasını satayım.
Alt kule saldırı altında.
Gereken yapılmalı. Yolum aydınlık. Hayat boyu.
Kilitledim Sona'yı.
Rakip katledildi.
Ben hakladım onu, sen rahat ol.
Güzel.
Bu çağrıya kulak verin.
Benim manam bitti, ben geri çekiliyorum.
İyileştirmek ve korumak için.
Geliyorum.
Benim de bitti ama çıkamıyorum şu an.
Tamam sen kal. Bak burada erikleri ye, gel erik ye. Şu erikleri ye gel.
Cana ihtiyacım yok, manam yok.
O erikler manayı da yeniliyor.
Yardım elimi uzatıyorum.
Geliyorum.
Yani manayı da yeniliyor diye biliyorum. Bakayım. Bak yeniliyor.
Aynen yeniliyor.
Miss Fortune ne yapıyor? Miss Fortune iyi. Corki. Corki. Corki.
Yolum aydınlık. Yıldızların gücüyle.
Benim base atıp item çıkmam gerekiyor ama ve lakin para kasıp daha çok yargı dağıtasım var.
Huzur ve sükunet için.
Bence de birazcık bekle.
Hasiktir. Rob.
Geri git, geri bas, geri bas, geri bas.
Thanks bro.
Her nefes değerli.
Oğlum şifayı niye kullanmadım ya?
Bir base atma zamanı geldi.
Aptal kafam ya. Atma atma, gel gel gel. Oğlum gel bari şifa boşa gitmesin. Gel buraya gel. Ya oğlum ya.
Bu kadar yeter.
Kanka item almam gerekiyor mecburen.
Kanka şifam boşa gitti ya.
Yoksa vurduğum etki etmiyor. Etki etmiyor benim vurduğum.
Neyse neyse, en azından Amumu gelirse diye hani Amumu gelirse falan.
Okey.
Huzur ve sükunet için. Yaşa.
Mid'den açılıyor farkındasınız değil mi?
Yıldızların gücüyle.
Evet.
Orta kule saldırı altında. Ejder ortaya çıktı.
Yardım elimi uzatıyorum.
Çocuklarım benim ultim açıldı. Şimdi bak ben size ne yapacağım.
Duyun beni. Hayat bu.
Sektire sektire vuracağım size.
Hayatlarını boşa harcıyorlar.
Kanka birazcık erken mi sanki ulti için? Sanki.
Yok bile bile yaptım.
Bu aptalca bir hamleydi.
Bekle. Anlarsın neden yaptım birazdan.
Her nefes değerli.
Rob şifa basmaya hazır mısın?
Daha değil, daha değil, daha değil. Şimdi hazırım.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Çık.
Thanks bro.
Çık.
Yardım elimi uzatıyorum.
Çabuk çık.
Alt kule saldırı altında.
Eş aptal mısın? Eş.
Katledildi.
Abi eş hakikaten aptal. Sen daha da aptalsın.
Oğlum eşi kurtarayım diye girdim.
<laughs>
Canım bir tık daha fazlaydı ondan.
Gel şu erikleri ye, ben çıkıyorum.
Yıldızların gücü adına.
Takımından biri katledildi.
Benim de base atmam gerekiyor zaten.
Senin niye bez atman gerekiyor ya?
Ultimim çıktı.
İyileştirmek ve korumak için.
İyi tamam.
Bari biz bottan yardıralım da hani.
Gelemezler zaten ya.
Alt kule saldırı altında.
2'ye 4 gözü çok da büyük bir fark yok aslında. 2 kill'in ikisi de sende zaten. Değil mi? Yok, bir tanesi eşteymiş.
Aynen. Aynen aynen. Yok lan ikisi de bende. İki kill'in ikisi de bende.
Ha, ikisi de sendeymiş. Aynen, pardon, ben ölümlere bakıyormuşum.
Huzur ve sükunet için. Bu çağrıya kulak veriyorum.
Pardon.
Alt kule saldırı altında.
Geliyorum.
Gel bebeğim.
Yardım elimi uzatıyorum.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Babalara selam, çatışmaya devam.
Aynen.
Rakip seriye bağladı.
Johnny.
Rakip katledildi.
Bitti o. Yapış Rob.
İyileştirmek ve korumak için.
2'de 2.
Güzel.
Aga be kıl payı.
Rakip katledildi.
Yiyordum ben onu.
Orta kule saldırı altında.
Senin atacağın totemi.
Huzur.
Yürü.
Sen mi attın lan o totemi?
Başla.
O dönen şey mi diyorsun?
Yaşa.
Totem totem.
Orta kule saldırı altında.
Çalıya.
Evet. Ha yok, onu ben
Çık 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 çık.
Zarafet.
atmadım.
Çık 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 çık.
Geri çekil. Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Hayat.
Ya bu iş hakikaten noob ya.
Geri çekil.
Yardım elimi uzatıyorum.
Tristana geliyor arkadan.
Geri çekil.
Aga Tristana gelecek bak. Neyse, Miss Fortune geldi Allah'tan. Lan. Ama mı geldi?
Rakip katledildi.
Kaçamıyorum.
Takımından biri katledildi.
Dondurdum onu.
Hayat boyu.
Çık. Oh, ölmedin.
Gözlerinde tehlike var.
Aptal mısın sen? Sen aptal mısın?
Geliyorum. Geri çekil.
İyileştirmek ve korumak için.
Abi orada base atılır mı ya? Allah'tan kimse gelmedi ya.
Mal. Kusura bakma ama öyle.
Kanka sen de ama yani göt kadar canın var. Çalıya kadar gidiyorsun.
Ben mid'e gidiyorum.
Kule altına kadar gelmiyorsun ya.
Ya yok, fantazi biraz. Şu mid'e ben bir açmam lazım.
Zarafetle.
Bunlar herif bunu çok zorluyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geldim.
Üst kule saldırı altında.
Ben eşe gidiyorum ya. Eş ölür orada.
Başla.
Yolum aydınlık.
Tehlike.
Yıldızlar, duyun beni. Yıldızların gücüyle. Yaşa.
İyileştirmek ve korumak için.
Geri çekil. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil. Seriye bağladı.
Bu kadar yeter.
Takımından biri katledildi.
İyi hadi Ashe o kadar da kötü değil.
Buraya kadar.
Yaşa.
Ya oğlum çık çık, bana çok güveniyorsun ya.
Her nefes değerli. Hayat bu.
Geri çekil. Geri çekil.
Yaşa.
Satamıyorum da ya.
Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Huzur ve sükunet için.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Double kill.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
O midde de yardım ben.
Utanın oğlum, supportum ben ya.
Yardım elimi uzatıyorum.
Utanın oğlum, supportum ben ya.
Yıldızların gücü adına.
Ya tamam ben çok iyi oynamıyorum.
Midi yardım bu.
Ben çok iyi oynamıyorum. Karşısı benden noob, öyle diyeyim.
Takımından biri katledildi.
Ama böyle de oynanmaz ya. Hani hiç mi LoL oynamadın?
Rakip katledildi.
Hiç mi Mobile Legends oynamadın be kardeşim be?
Huzur ve sükunet için.
Hadi kaça kaç gidiyorsun? 3-0-2 güzel. Miss Fortune 2-4-0. Jorki Corki. Allah!
Baron Nashor ortaya çıktı.
Ashe'in ultisi geldi. Corki 0-4-0.
Rakip seriye bağladı.
Yolum aydınlık.
2-3 3'te Ashe.
Gereken yapılmalı.
Başla, başla.
Yardım elimi uzatıyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip takım ejderi katletti.
Kendinle barış. Zarafetle.
Ejder'le Baron koridorunu karıştırdım anasını satayım. <coughs> Sen neredesin? Alırsınız onu, almadan gelmeyin.
Bu kadar yeter.
Aman vermiyor.
Güzel, çok güzel.
Huzur ve sükunet için.
Ağzına vurdum onun.
Ağzını burnuna vurun kardeşim.
Başla.
Ha, o da TP mi?
Ama geri çıkmamız lazım. Benim internet kasıyor.
Geri çekil. Rakip katledildi.
Şu an çok pis kasıyor.
Rakip aman vermiyor.
Çıldırmak üzereyim.
Hayat bu.
Gideyim şu satıyı alıp da geleyim ya.
Git al kanka.
Şimdi onlar düşünsün.
Rakip katledildi.
Her nefes yaşa.
Geliyorum.
Yok mu 5'te 5'im?
Lan. Ah be.
Rakip durdurulamıyor.
Abi duvarın yanlış tarafına kaydım yanlışlıkla ya.
Geliyorum.
Neyse güzel.
Rakip ikiledi. Rakip ezip geçiyor.
12'ye 4. Alikan.
<laughs> Redlerini çaldım.
Alikan. Alikan. Alikan.
Efendim?
Alikan. Alikan in
Seriye
Ne
aşağı Alikan.
bağladı.
var la?
Aşağı ya yukarı çık pardon.
Karar ver oğlum, hangisini yapayım?
Ya yukarı çık işte ya.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Yolum aydın.
<coughs> Geliyorum, fazla fazla cesur davranma.
Orta kule saldırı altında.
Ya direkt ulti mi açtın sen ya?
Kule yıkıldı.
Az ürküttüm gibi.
Ya ultiyle ürkütülmez normalde. Ultiyle adam alınır.
Huzur ve sükunet için.
Rakip kendini aştı.
Neyse iyi ki ulti basamadım.
Kurtulursam inşallah geri kurtarırsın beni.
Duyun.
Ha, hasar yemedim ben.
Hayat
Orta kule saldırı altında.
Hasar yedin de ben can verdim.
Adam hissettirmedim bile.
Ya işte biz de böyle bir delikanlıyız kardeşim.
iyileştirmek ve korumak için.
Biz gireriz ama hissettirmeyiz.
Orta kule saldırı altında.
Şey bu birazcık yanlış.
O değil, ben alttan üstten götürüyorum da.
Bu birazcık yanlış oldu ama.
Bizim middeki çöp o kadar çöp ki.
Gereken yapılmalı. Yolum aydınlık.
Orta kule saldırı altında.
5'te 5 yapacak kadar kasılmadım daha lan.
Kendinle barış. Her nefes değerli.
Bence de.
Rakip katledildi. Durdurulamıyor. Rakip destan yazdı.
Alikan yaparsın.
2'de 2. Ezip
Güzel.
Kaçtı.
geçiyor.
Huzur bulacaklar. Yolum aydınlık.
Amumu beni tek yakalarsa Amuma gol. <laughs>
Sıkıntı yok. Aman oğlum.
Yüst.
Rob,
Yıldızların gücü adına.
Ben Alikan
Can Rob.
Takımından biri katledildi.
ben çıktım. Ben çıktım Ali.
Rakip destan yazdı. Rakip ikiledi.
Sıkıntı yok. İlk killimi vermiş oldum.
Rakip destan yazdı.
6-1-3.
Buraya kadar.
Oğlum 16'ya 20 gidiyoruz lan.
Alt kule saldırı altında.
Ne yapayım?
Yardım elimi uzatıyorum.
Diğerleri çöp. Alttan kule
Alt
Lan alt kule alt kule alt kule
gidiyor ha.
kule saldırı altında.
alt kule alt kule. Yetişemeyeceğim galiba ya.
Tehlike. Alt kule saldırı altında.
Gitti gitti. Toplanmaz artık oradan.
Mekanın yakınında.
Sıçtık. Buradan yardıracaklar.
Altta bekle ben. Mide dön.
Huzur ve sükunet için.
Mide dön mide. Midden gelecekler.
Dur dur oğlum dur. Şurayı bir şey yapayım. Ah keşke bir jungle'ımız olsa da bir ejder alsa.
Ben geldim.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Ejder'e saldır.
İyileştirmek ve korumak için.
Bak Ashe ölmeye gidiyor.
Orta kule saldırı altında.
Amumu'ya ölmeye gidiyor bak Ashe. Hayret. Öldürüyor.
Rakip katledildi.
Duyun beni. Huzur ve sükunet için. Hayatlarını boşa harcıyorlar.
Şuraya alalım hadi. Gel bakayım bir ejdere.
Benim hasarım geldi.
Toplan. Başla.
Yolun aydınlık.
Rakip destan bu şampiyona saldır.
Huzur bulur. Hayat bulur.
Ya ağzına vuracağım şimdi ha.
Güzel. Ben Corki'ye gidiyorum.
Rakip katledildi.
İyileştirmek ve korumak
Güzel.
Ben midden açacağım, sıkıldım ya.
için.
Bitirelim oyunu.
Tamam aç aç.
Kendinle
Rakip katledildi.
<laughs>
Her nefes değerli.
Rakip destan yazdı.
Şaka. Bu ne kasmış lan bu kadar?
Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum, ben çıkıyorum.
Geri çekil.
Tristana full build. Ben diyorum niye bu kadar çok hasar vuruyor bana?
Orta kule saldırı altında.
Huzur ve sükunet için.
Çık Rob, geri çık, geri çık, geri, geri çık.
Kurtaracağım diye.
Aga bırakacaktın orada.
Son nefesini verdin.
Aga kurtaracağım diye ya. Satmak istemedim ya.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bak o da ölecek, bak o da ölecek.
Yok ölmedi. Bak Ashe ölecek ama.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Mid gidiyor. Mid gidiyor, mid mid.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Rakip geri çekilsi yerle bir oldu.
Eyvah.
Geliyorum.
Sen öldün mü?
Rakip görünmüyor.
Ölmüşsün.
Kule yıkıldı. Kulesi saldırı altında. Tehlike. Bu şampiyona saldır.
Lan mid kulesi gitti. Şaka gibi. E ben şimdi ebesinin nikahına kadar gitmez miyim oyunda?
Toplan. Merkez saldırı altında. Kuleye saldır.
Gitmezsen ayıp edersin Ali.
Toplan. Toplan. Rakip katledildi.
Hadi be.
2'de 2.
Güzel. Süper. Ashe iyi.
Rakip katledildi.
Her nefes değerli.
Ashe iyi.
Başla.
Alt gitti, üst gitti. Midi açacağız.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aynen bu oyun win. Ölmezsek win.
Rakip seriye bağladı.
Alikan çok dikkatli oyna. Çok dikkatli oyna. Yani dikkatli oyna.
Zarafetle.
Yani kelimenin tam manasıyla dikkatli oyna.
Kale kale takım ilgilendirebilir ki. Gel.
Hayatlarını boşa harcıyorlar.
Rakip katledildi.
Güzel.
Ay
Buraya kadar.
Çok güzel.
Amumu'yu amumuladım.
Aynen öyle yaptın.
Mumyaladım. Rob geri çık.
Lan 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 lan.
Rob geri çık.
Her nefes değerli.
Rob gelen var.
Rakip yazdı.
Sona ya.
Oha.
Zarafetle.
O ne yaptı lan öyle?
Rob ben son iteme çıkmam lazım.
Aha, teslim oldular, teslim oldular, teslim oldular. Tamam, güzel. <laughs> Güzel.
Kolay oyundu.
Aynen.
Ya, çok zorlamadılar.
Bakalım MVP kim? MVP Ashe. Hayret. Ha, gerçi 9 kili varmış. Ama 7 kere ölmüş. Sen 7'ye 2 gitmişsin. Aslında senin olman lazımdı MVP. Hatta benim olmam lazımdı. 2 kilim var. 2 kere ölmüşüm. 13 asistim var. MVP benim olmam lazımdı. Bir de 12.000 hasarım var. Miss Fortune'dan daha fazla hasarım var benim be. Pardon, hasar orada gözükmüyordu değil mi?
Vallahi 29 bin action.
Pardon. Pardon, hasar ben yanlış yere bakmışım. Benim hasarım en düşük hasar da. Ashe'in hasarı da fazlaymış ya.
Ben kasılamadım ki bir türlü. 4 kişi oynadık ilk elde.
Aynen. Aynen. Güzeldi ama ya, güzel güzel.
Hadi tekrar oynaya geçiyorum.
Güzel, hadi oyna.
Eğlendim ben de.
Aynen.